Sen az değilmişsin Ezik Oktay. 750 arkadaştan 500 tanesi kadın ha. Allah'ım tam aradığım erkek. Herkes ona hasta, o da bana. Şık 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 şık.
Teyzelerin en meleği.
Ah kuzum, gelin gelin sizi Oktay'la tanıştırayım.
Ezik Oktay mı?
Hoşt, sensin Ezik Oktay. Artık o Eros Oktay. Bakın şekil bir A'da görüldüğü gibi bir boy, bir portre, bir de mayolu fotoğrafı var.
Oha!
Çüş! Bu ne ya?
Ya.
Ya böyle olur işte, adamın ağzını bozar böyleleri.
Photoshop olmasın bu?
Hoşt, hoşt, sana da hoşt. Bak birinci hoşt, ikinci hoşt. Sensin Photoshop. Baksana şu kaslara kızım, nasıl Photoshop yapacaksın bunlara?
Yalnız giyinmeyi pek sevmiyor galiba arkadaş.
Yavrum öyle vücut sende olsa sen de giyinmeyi sevmezdin arkadaş.
Teyze şimdi yarın seni istemeye geliyorlar.
Dur! Hayır! Değil! Saat 12'yi geçti çoktan. Artık yarın değil, bugün, bugün!
Sakin, sakin. Heyecanlı mısın?
Salak. Ben niye heyecanlı olayım yavrum? İlk defa istenmiyorum herhalde. Sıfır heyecan. Aa! Aa! Dürtmüş beni! Dürtmüş! Beni dürtmüş! Ah!
Seni dürtmeyen mi var teyze?
Terbiyesiz terlik!
Nasıl seni? Defol.
Huzurumu bozuyor ya.
Hadi hadi acımadı, acımadı.
Gel kızım gel. Bırak şunu ya. Şuna bak şuna.
Bu sefer geberteceğim. Vallahi bak çok canım sıkıldı ya.
Ay yeter artık Aslan ya, uzatma. Ne olmuş yani, alt tarafı kızlar bir partiye gittiler.
Onu demiyorum be yavrum. Bizim şerefsiz Kubat'tan bahsediyorum. Kızı resmen sağır ve dilsiz bırakmış hayvanat ya.
Evet. Kulaklarını isteyerek sakatlamamış da o dondurmam kaymak olayı biraz ağır gelmiş. <laughs>
Şeytan diyor git yatağına al sık ümüğünü boğazla gel diyor ya.
Aman sakın öyle bir şey deme. Yoksa şiddeti özendiriyor derler.
Yavrum kim ne diyecek, onlar da baksınlar işlerine ya. Bir evde Kubat varsa yok sayacaksın. Benim kitabımda bu yazıyor.
Tamam sakin ol hayatım, hadi yatalım.
Sonra ne olacak peki?
Ne olacak canım? Uyuyacağız.
Ya bu Kubat var ya, bak harbiden benim canımı sıktı ya Mehveş. Yemin ediyorum ya. Uyku tutmuyor ya sinirden. Yani sen kalkıyorsun kardeşim, ben sana kız kardeşimi teslim ediyorum ya. Ben de evli barklı. Bugüne kadar benim sana karşı bir şiddet uyguladığımı ya da bir hareket yaptığımı gördün mü?
Hadi uyuyalım lütfen.
Herkes ben değil yani, o bakımdan diyorum yani. Bu mevzu öyle uyunacak bir mevzu değil Mehveş. Şiddet var yani ortada ya.
Hadi iyi geceler.
Yani şey yapıyorum ama sen kalkıp da şimdi gelip de yani şey falan dersen orada tekmeyle tokatla çocuğa. Ya erkek mi ya? Sen niye öyle bir şey yapıyorsun? Öyle de haksız mıyım yani? İyi geceler hayatım.
Kükre aslanım hayır, hayır yok.
Kubat.
Kubat uyudun mu? Yoruldun tabii. Bütün gün benimle uğraştın sayko gibi. Kubat, Kubat.
Ne diyorsun Nihale? Hiçbir şey anlamıyorum söylediklerinden. Sen var ya böyle daha asap bozucu oldun. Bir yat uyu ya.
Ay Allah'ım Allah'ım inşallah söylediklerimden hiçbir şey anlamıyordur.
Nihale ne söylüyorsun ya? Ne söylüyorsun? Gecenin saat uyusana ya.
Ay düşündüm de Kubat'ım. Aile içi şiddete hayır diyorum ben.
Güzel, sana da iyi geceler hadi.
Ama dedim ki eğer sen bana bir daha eziyet edersen seni bir maymunla, yok yok seni bir gorilla aldatacağım. Bak bunu demedi deme.
Ay Allah'ım ya. İnsan merak etmiyor da değil ha. Acaba ne saçmalıyorsun diye. Yat zıbar hadi be.
Bahçelerde pat pat koca kafalı Kubat.
Ha.
Bahçelerde pat pat koca kafalı Kubat.
Yat yat zıbar hadi.
Saçların da pek güzel.
Nihale. Yat zıbar.
Öküz.
Boşuna uğraşma. Kaseti bulamazsın.
Onu aramıyorum. Şapşal. Uyu sen.
Oldu gözlerim doldu. Askerde su deposu nöbetindeydik yavrum. Biz böyle bir tıkırtıya uyanırız. Anlamıyorsun hala. Hala.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.